Hazırlananlara. Metehan'dan bugüne, Kürşat Ada'dan Kültigin'e selam. Selam Ergenekon'dan Malazgirt'e, Börtecine'nin gök gözlerine selam. Selam olsun, selam olsun atlarının ayak sesleriyle Roma'yı titreten Atilla'ya, Fatih Sultan Mehmet Han'ın ordusuna selam. Selam olsun Çanakkale'den Kafkasya'ya, Galiçya'dan Trablusgarp'a, cephe cephe cenge duranlara selam. Selam olsun şehit analarıma. Selam olsun yeniden Türk aslını özleyenlere, Türkçe yaşamı benimseyenlere selam. Gelecekteki çocuklarımızın Türk bakışlarına selam olsun. Selam olsun Ulu Hakan'ı Mustafa Kemal Atatürk'e, yolbaşı Hüseyin Nihal Atsız Atay'a selam olsun. Türk'ün gelecekteki yolbaşçıları, başbuğları, şadları, tiginleri, Asenaları. Erciyes Üniversitesi Türk Gençlik Kulübümüzün hazırladığı edebiyatçı, tarihçi, yazar, şair ve büyük bir Türkçü olan Hüseyin Nihal Atsız Bey'i anma programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilmenizi isterim ki Türk Gençlik Kulübü Başkanı olarak burada sizlerle beraber Atsız Atay'ı anmaktan şahsım ve teşkilatım adına büyük ve büyük bir onur ve gurur duymaktayım. Türk tarihi bugüne kadar sayısız cevherler çıkarmış ve bundan sonra da çıkarmaya devam edecektir. Tarihi sorumluluğumuzun ve ahde vefa duygumuzun Türk büyüklerimize saygıyı ve sevgiyi emreder. Bizler bu yolda canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Türk ülküsü için kaybedecek bir saniyemiz bile yoktur. Bize bu kutlu gün için imkan sağlayan dekanlarımıza, Kayseri İl Ülkü Ocakları Başkanım Sayın Selim Gümüş Bey'e, akabinde konsey başkanımıza ve bu davaya gönül vermiş bütün kardeşlerime teşekkürler ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Korktukları şey olun, Türk olun. Vaktiyle bir Atsız varmış derlerse ne hoş. Hangi gönül anılmakla olmaz ki sarhoş. Sözlerime son vermeden Doğu Türkistan'da zulüm gören kardeşlerime, kandaşlarıma selamı bir borç bilirim. Kahrolsun Kızılçin, yaşasın tam bağımsız Doğu Türkistan. Ne mutlu Türk'üm diyene.